Tabii.
Şimdi Trabzonspor Sivas deplasmanına gidecek. Sivasspor istim üzerinde. Bir vitesi yükseltti Sivas.
Cezalı oyuncu da var.
Deplasmanda Sivas. Cezalı. Ha, Djaniny cezalı, evet.
Canini cezalı. O çok kritik.
Sonra Kayseri, deplasmanda Rize. Hatay, deplasmanda Galatasaray. Önümüzdeki 5 maçı pek kolay değil. Sivas, Kayseri, Rize, Hatay, Galatasaray. Şu maçlar kritik. Buradan bir toplayacağı puana göre ondan sonraki 5'i konuşabiliriz. 5'e 6'yı.
Zor maçlar var. Bir de şimdi ligin zaten boyu kısaldı. Kayserispor. Biz tabii hep üst tarafa bakıyoruz. Aşağıda da kıyasıya mücadele var.
Muazzam.
Yani en ligin dibindeki takım gelip lideri yenebiliyorsa her maçta bütün skorları bekleyebiliriz.
Muazzam. Peki bugünkü maçtan hemen birkaç pozisyon var. Onları konuşalım. Basın toplantıları gelecek. Bir yandan röportaj olur mu diye arkadaşlarımız orada otobüslerin bulunduğu bölgede hazırlar. Ardından da zaten basın toplantılarına gideceğiz dakikalar içinde. Hemen bugünün pozisyonlarına bakalım.
İsterseniz kaleciler konusunda konuşabilirdim de pozisyonlara girelim.
Evet hocam. Tamam. Ama hocam sana sordum ben. Söylemedin.
Sormadınız, hayır.
Sordum hocam. Kim oynar dedim yani, sizce milli takımda?
Kaleciler konusunda girmedim ben topa.
Ha, tamam hocam. Sen bilirsin. Dükkan senin hocam.
Bilirim de hani pozisyonlara girelim bakalım.
Tamam hocam.
Bu maçta pozisyona girsen ne olur, girmesen ne olur?
Evet. Burada bunu niye aldık biz şeyden öncesi? Bu golün öncesinde faul var mı yok mu diye şu pozisyon hocam. Bunun yakını gelecek mi arkadaşlar? Şimdi 8. dakikadaki golün öncesi bu.
Edgar'ın pozisyonu.
Bundan sonra Djaniny işte atağı sürüklüyor ve Ekuban da golü atıyor. Ama golün başlangıç noktasında bir faul var mı yok mu diye Ankaragücü taraftarları sorar. Şurada. Mehmet. Tekrar getirelim.
Şimdi tam daha net olarak şimdi izliyoruz.
Bunu da maalesef yayıncı kuruluşta 3-4 dakika sonra geldi bu pozisyon. Bir normal oynatalım. Normal oynatalım bir kere. Geriye alıp. Tekrar aynı yerden lütfen.
Ayağına darbe geliyor mu topa mı? İlk. Yani Edgar'ın ilk hamlesi. Orada mesela şeyde kalmış. Şimdi izlerken baktım. Rakibe girmiş sert ama bence topa. Yani eğer burada topa vuruyor. Sonrasında ayağına geliyor mu? Zaten o şiddetli çarpışma da otomatik olarak zaten oyuncu düşer yere bu kadar sert geldiğin zaman.
Başka görüntü var mı Ender?
En yakını bu hocam. Zaten bunu sonradan verdiler.
Bence değil.
Tek açı bu. Tek açısı bu elimizdeki. Bence değil dedi Mehmet Hocam.
Ya bu açıya, şimdi bu açıya net görülmese de faul var yani. Bir kere Edgar kontrolsüz geliyor, duramıyor da sol ayağına sağ ayağıyla müdahalesi var. Yani burada görülen o.
Edgar'ın sol ayağı rakibin
Sağ,
Ayağına vuruyor mu? İşte
sağ
evet vuruyor mu?
yani
kalçasına
Evet.
işte topla birlikte mi gidiyor?
Ya topla birlikte ya görüntü net değil.
geliyor mu? Vuruyor mu?
Faul gibi görünüyor. Faul de olabilir olmaya.
Bir normal okutalım
Bir
Topu
mı tekrar
normal
eziyor sanki
geri alıp?
ya, evet
ilk başta hocam. Sanki
Bir kere daha
ya
topu eziyor gibi gidiyor ayak.
Tolga geri alıp normal okutabilir miyiz acaba? Evet.
Sanki topu ezerek gidiyor. Topla birlikte gidiyor gibi.
Ahmet Hocam.
Ben biraz daha faulden yana tavır takınacağım. Şimdi evet topa müdahale var. Yani o topa müdahale konusunda faul aramıyorum zaten. Ama öyle bir tempoyla gelmiş ki topa müdahale ettikten sonra Erman Hocam bazen der adama bodoslama girmiş diye. Yani evet yani baksana
Süpürmüş değil mi bir?
Hakemi şu yanıltmış olabilir mi?
ya
Top ortada kalması.
adamı uçuruyor. Yani
ya
Hani direkt
rakibin
hocam adımlarını küçültmemiş. Yani aynı şekilde hızla devam etmiş.
evet.
Mesela dikkat ediyorsun adım frekansı geldiği zaman küçültmüyor adımlarını. Direkt devam ediyor. Devam ettiği zaman da
Yalnız önce Ankara gücü mü dokunuyor ya? Bir gel geri bakalım sevgili Tolga.
topa vurmuş gibi ya.
Hayır, bir de şu var, topa müdahale etsek bile ondan sonraki hareketlerimizden biz yine sorumluyuz.
tamam.
Tabii ki.
Ben onun için topa müdahale ettiği görüşündeyim. Orada bir faul aramıyorum. Ama daha sonra rakip futbolcuya kontrolsüz bir şekilde bacak, diz, vücut dahil olmak üzere orada çarpması var.
Kontrolsüz bir müdahale var diyorsunuz.
Bacakta da hafif zaten şimdi bir daha yakında özellikle şu çekimde birazcık esneme oluyor. Yani bir darbeden dolayı.
Hakemi yanıltan topun ortada kalması mı acaba? Hiç böyle yani direkt
Bak hafif böyle diz yana doğru bir esneme geçiriyor.
Baya baya hafiften fazla.
Bayağı hafiften yani faul bu.
Erman Hocam,
Topla ilk oynayan futbolcunun ayakkabıları kırmızı gibi değil mi?
Hocam değmiş mi değil mi?
Ondan sonra başka türlü faul nasıl olur bilmiyorum yani. Faul ne demek yani? Başka türlü faul nasıl olur abi? Bana onu anlatın ya. Ya faul nasıl olur? Bundan başka faul nasıl olur? Bana birisi anlatsın. Adamı langırt diye götürüyor, atıyor iki ayağından atıyor taca. Adam baksana gidiyor, dönüyor. Başka faul nasıl olur abi? Bana birisi faulün nasıl olduğunu anlatsın. Buna faul değil diyenler. Ya faul nasıl olur o zaman? Adamın herhalde iki ayağının kırılması falan lazım. Net faul.
burada Alper Ulusoy'un müdahale etmesi gerekmez mi? Aynı aksiyon içinde.
yani.
VAR'daki.
Şimdi
Onu kitabı açanlara soralım. Kitaptan okuyorlar ya.
hocam ben de o kitaptan okuyanlardan biriyim.
Yazık.
Bana mı soracağız?
Abi başka türlü bana faul nasıl faul olur?
Hocam
Onu anlatın bana. Faul nasıl olur? Şuraya baksana abi. Ayıp ya.
Hocam çok kontrolsüz geliyor değil mi?
Hocam ayıp ya.
Daha net görünüyor.
Ayıp.
Çok kontrolsüz geliyor.
Yani şuna faul vermeyen hakem nasıl bir hakem bilmiyorum abi.
Tabii. Adımına baksana küçültmüyor da yani adımlarını böyle küçültüyor.
Şu hakem kendini beyazlı futbolcunun yerine koysun bakalım.
Direkt geliyor, devam ediyor. Tabii.
Zorbay Küçük.
Şu hakem şu beyazlı futbolcunun yerine koysun. Şöyle bir faulü yarın Beşiktaş Fener maçında hakem vermesin. Sonucunu düşünün. O kadar basit. Şöyle bir faulü bak ne oluyor. Şeyde Taksim'de idam sehpası kurulur. Kimseyi de sokmazlar seyirciyi. Orada idam ederler. Yani ayıp.
Bu Trabzonspor'un ilk golünden önceki pozisyon. Bunun devamında Ekuba'nın golü geldi.
Yani insan utanır. Burada VAR'daki de utanır herhalde. Hakem de utanır başka. Nasıl bir şey abi? Ben bunu anlamadım. Bir takım düşüyor, bir takım yukarıya oynuyor. Sana ne arkadaş? Sana ne?
bizdeki en büyük
Burada ne düşünmüş acaba ya?
Ya
Topun ortada kalması ben diyorum. Başka türlü eğer şeyse bilmiyorum Erman Hocam ne söyler ama
Bu çocuk iyi çıkış yapacak gibi gözüktü ama
Öyle söylüyordunuz hocam.
biraz sonra seyrediyorum bir 7-8 maçtır biraz bazı abilerinin yoluna girmiş. Tavsiyem ona kendini kurtarsın. Tavsiyem ona kendini kurtarsın.
hakem mi ne düşünmüş, var mı ne düşünmüş?
O anladı benim ne demek istediğimi, o bilir.
Nasıl?
Hakem mi ne düşünmüş, var mı ne düşünmüş?
VAR'ın ne düşünmesine ne gerek var ya?
Hocam başlangıç görmesi lazım.
Sağdaki hakem şunu görmez mi ya?
Orada
Nerede hakem baksanıza pilotlar.
Bir pilota gelsene Tolga, nerede hakem?
Mehmet
Ama yakın bunu görüyor ya.
yakın.
Önü açık.
Önü de açık. Önü de açık.
eli hocam eliyle de görüyor musun?
Avantaj diyor ya. Baksana iki elinin avantaj diyor.
Topa diyor. Gördün mü bak? Bak hocam devamında bak ele ikili mücadele sonrası Zorbay Küçük'e bak hocam bak gördün mü el hareketi ne yapıyor?
Tabii tabii.
Topa diyor, anladın mı? Topa.
şimdi çok net bir şekilde pozisyonu görmüş. Bizde şu yanlış düşünce hep oluşuyor.
Bunun biraz yolu şaşmaya başladı bak söylüyorum size. Bu iyi çıktı. Yolunu değiştirsin. Böyle giderse çabuk yok olur.
Eskiden beri topa müdahale edip topu alınca faul yok diye bir kavram oluştu bizim kafamızda. Top Edgar'ın önünde kaldığı için hakem de topa hamle diyor. Yani vücudu
Oradan kaldı zaten.
Yarınki Beşiktaş Fener maçında şöyle bir gol olsun.
tamamıyla yok saymış.
Yandı gülüm keten elva.
Bu golü yiyen takımın 11 futbolcusu o hakemi alırlar, pozisyonun olduğu yere götürürler kucakta. Kucağa alırlar. Beşiktaşlı topçular veya Fener topçular o hakemi pozisyonun olduğu yere götürürler çeke çeke.
Peki
O vardaki de çağırmak mecburiyetinde kalır.
müzik reklam diyor bize. Hemen reklama gidelim.